Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ondalık gösterimleri 10, 100 ve 1000 ile çarpmayı anlatacağız. Çok kolay arkadaşlar bir önceki konuya göre. Hemen başlayalım. Evet. Şimdi bir ondalıklı sayı 10 ve katlarıyla çarpılırken ne yapılır? 10 ile mi çarpıyorsun? 1 virgül sağa kaydır. Bu kadar. 127,3. Yani 127 tam %53. 100 ile mi çarpıyorsun? 2 virgül kaydır. 1, 2. 451 tam 10'da 2. Söylüyorum ama herhalde yazmama gerek yok. 100 ile mi çarpıyorsun? Virgül kaydır. Virgül bitti artık, ne yapacağız? O zaman bir tane daha 0 koyacaksın. 250. Bu kadar. Virgül kaydıracak bir şey kalmadıysa artık 0 ekleyeceksin. Anlaştık mı? Sırayla git. 10 ile çarpıyorsun. Virgül kaydır. 86. 10 ile çarpıyorsun. Virgül kaydır. 3. Virgülden kurtuldum artık, yapma, söylemene gerek yok. 100 ile çarpıyorsun. 2 virgül kaydır. 7563. Virgülden tamamen kurtuldun. 1000 ile çarpıyorsun. 3 virgül kaydır. 1, 2, 3. 5123. Tamamen virgülden kurtuldun. 1000 ile çarpıyorsun. 1 virgül kaydır. 1 virgül kaydır. Virgül kalmadı. O zaman 5450. Yani virgül kalmadı derken kaydıracak yer kalmadı. Artık zaten sayının en sağa çıkardın virgül. O zaman 0 atacaksın. Mesela burada 1 virgül kaydırdın. Bu sıfırı yedik. Ne yapacağız o zaman? Diğerini 0 ekleyeceksin. 5400. Bu kadar. Çok basit. Aşırı basit. Virgül kaydırmaya devam edeceksin. 0 sayısı kadar virgülü sağa kaydıracaksın. Kaydıracak yer kalmadıysa o zaman kalanı 0 olarak ekleyeceksin. Burada olduğu gibi. Burada bir 0 ekledik. Burada 2 0 ekledik. Tamam. Umarım anlatabilmişimdir. 1 virgül kaydır 0,4. 2 virgül kaydır 1, 2. 71,3. 3 virgül kaydır 1. Geri kalanı 0 atacağız artık o zaman. 800. Yapacak bir şey yok yani. Değil mi? 1 virgül kaydır 12. 2 virgül kaydır 120. Çünkü neden artık? 1 virgül kaydırdık. Kaydıracak yer kalmadı. 0 attık. 1 virgül kaydır. 1200 o zaman. Çünkü 2 tane 0 atmam lazım. Tamam. Karıştıracaksanız kaydırdığınız virgül sayısı kadar 0'ı silin. 1 virgül kaydırdım 25,1. 1 virgül kaydırdım. 1 virgül kaydırdım 251,1. Niye yazmıyorsun ki dostum ya? 251,1 işte yani. Yani neden sıkışıkken yazmıyorsun? Çözemedim. 1 virgül kaydır 2500. Çünkü iki tane de 0 atacağız. Virgül kaydıracak yer kalmadı artık. 1 virgül kaydır 0,01. 2 virgül kaydır 0,1.
3 virgül kaydır. 1, 2, 3. A. Sonuç tamamen kurtulduk. Sonuç 1. 12. sorunun doğru cevap 1. Virgül kaydırmaya devam et. Bitti mi? 0 koy. Tamam. Bittiyse 0 koy. Ama sırayla gidersen daha iyi olur. Yani virgül kaydırdım 0 sildim. Virgül kaydırdım 0 sildim şeklinde olursa hata yapma ihtimali en aza iner. 1,7 çarpı 20 işlemini daha pratik yapabilmek için 22 kere 10 yani yazarız. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Şimdi 5,17 ile 100'ü çarp, sonra 3 ile çarp bir de. 303 çarpı 100 yaz. Çok kolay. Virgül kaydırdık. Virgül kaydırdık. Tamam. 517 ile 3'ü çarpacakmışız. 3 kere 7 21 elde var 2. 3 kere 1 3 2 elde 5. 3 kere 5 15. 1551. Acayip sayı çıktı ha. Böyle beklemiyordum. 3 kere 7 21 elde var 2. 3 kere 1 3. 2 elde 5. 3 kere 5 15. 1551 çıkmış. Bir de burada şöyle yani ben söyledim ama kontrol etme şeysi yok ya. Bazen hata yapabiliyoruz. Biz de yorumlarda belirtirseniz insanlık hali. Üst üste ders çekiyoruz bazen. Belli bir şeyden sonra yoruluyoruz gençler. Bunu söyleyelim yani gerçekten. O yüzden hata yapabiliriz. İnsanız. Yorumlarda belirtirseniz yardımcı olalım inşallah. Evet. Hangisinin sonucu doğal sayı değildir? Virgül kaydırdım. Gitti. Virgül kaydırdım. O zaman bunun sonucu 400. Doğal sayı. Virgül kaydırdım. Virgül kaydırdım. 52. Kurtulduk. Doğal sayı. Virgül kaydırdım. Aa, 1,7 oldu ama ya. Doğal sayı değil ki. Değil mi? Virgül kaydırdım. Virgül kaydırdım. 1. Doğal sayı. Tamamen virgülden kurtulursanız doğal sayıdır. Kurtulmuyorsanız ondalıklı sayıdır yine. Tamam. Serkan 0,25 litrelik bardakla 10 litre dolu bardak meyve suyu içiyor. Maşallah ya. Vay be. 2,5 litre su içmiş. Vay. Acayip. Tebrik ediyorum kendisini. 2,5 litre meyve suyu içilir mi ya? Demek ki çok seviyor yani. Ya da susamış mı nedir? Yani 0,25 ile 10'u çarptık mı 2,5. Acayip. Tebrik ediyorum Serkan arkadaşımıza. Aşağıdaki işlemlerin hangisinin sonucu 140'tır? Virgül kaydırdım 14. Virgül kaydırdım. Virgül kaydırdım. 0. 140. O zaman bu. Doğru cevap B bu. Tamam. Virgül kaydırdım. Virgül kaydırdım. 14. Virgül kaydırdım. 0,14. Tamam. Cevap B arkadaşlar. Bir sonraki soru yokmuş. Ondalık gösterimlerde bölme yapacağız. Bir sonraki ders ama. Tamam. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.